Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Bir önceki dersimizde Duha suresini icra etmiştik. Şimdi bu bölümde İnşirah suresiyle dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen başlayalım. İnşirah suresi Besmele-i Şerif'i tekrar bir hatırlayalım. Buradaki tecvid hükümlerini bir hatırlayalım, tatbik edelim. Ondan sonra suremizin birinci ayetiyle devam edelim. Bismi kelimesinde herhangi bir hüküm yok. Bismillahi. Şöyle bir kodlama yapabiliriz kendimize. Bismillahi derken lafzatullah'ta üç tane hüküm vardır. Bir, lamı ince okunur. Bismillahi. İki, teşdit, şuradaki lamın şeddesi için teşdit bila gunne deriz. Değil mi? Bir, evet. İnce okunması. İki, teşdit bila gunne. Üç, lafzatullah'ın lamı bir elif miktarı uzatır. Bismillahi. Devamında geçişte hirra derken lam-ı tarifin idgamı, hükmü ra kalın, rahmani. Ha, bu arada şu ha'yı da tam çıkarmamız gerekiyor. Rahmani, Rahmanir Rahim değil de Bismillahirrahmanirrahim. Ağzımız açılıyor değil mi? Rahma meddi tabii, nirra. Geçişte lam-ı tarifin idgamı, hükmü ra kalın, Rahim meddi arız. Devam edelim. İnşirah suresi birinci ayeti kerimeyle devam ediyoruz. Elem ne, izharı şefevi, neşrah, hükmü ra kalın, leke bir hüküm yok. Sand, dalde kalkale sıfatı. Sand, buradaki sat kalın. Sand derken dalde kalkale sıfatı, rak, hükmü ra kalın. Şimdi Şu kelimeyle başlayalım. Neşrah. Şu ha'ya dikkat ediyoruz burada. Neden? Çünkü bunun H olarak okunma ihtimali var. Yani yaygın olan hatalar arasında. Nasıl okunabiliyor? Neşrah H ile değil. Bu doğru bir okuyuş olmaz. Dikkat ediyoruz. Bu sakin olan H harfidir. Boğaz harfidir. Dolayısıyla elem neşrah, neşrah. Tabi ra'ya da dikkat ediyoruz. Kalın olduğu için A sesiyle. Neşrah leke sadrak sa. Şimdi bu kelimede de sat harfine dikkat ediyoruz. Hemen ardından gelen dal harfine de dikkat ediyoruz. Değil mi? Nasıl okunabiliyor? Yaygın olan hatalar arasında sadrek veya sadrak okunabiliyor. Dikkat edelim. Hem sat hem de kalkale sıfatı olan, hükmü olan dal harfine dikkat ediyoruz. Sad, sadrak, sadrak. Sat kalın bir harftir A sesiyle. Sadrak. Elem neşrah leke sadrak. Devam ediyoruz. İkinci ayeti kerimeyle. Ve veda'na nunda meddi tabii anke ihfa vizrak hükmü ra kalın. Şimdi gelelim muhtemel çıkabilecek hatalara. Hemen ilk kelimeyle, ikinci ayetin ilk kelimesinde gözümüze çarpıyor iki tane vav harfi peş peşe gelmiş. Yine burada ikinci vav'da hafif bir vurgu yapıyoruz. Nasıl? Ve veda'na ve veda'na. Neden yapıyoruz bunu? İkinci vav'ı çıkarırken yine dudaklarımızın önde toplanabilmesi için. Çünkü iki vav her zaman dile ağır gelmiştir. Haliyle vav dudak harfi olması hasebiyle burada bir gaflete düşüp ya birinci vav'da ya da ikinci vav harfinde hata yapabiliriz. Tam çıkaramayabiliriz. Türkçedeki V olarak okuyabiliriz. Bu ihtimallerden dolayı ne yapıyoruz? Şu ikinci vav'da hafif bir vurgu yapıyoruz. Bir ikinci nedeni de bu vav atıftır, atifedir. Aynı kelimede olma ihtimalini kaldırmak için ikinci vav'da hafif bir vurgu yapıyoruz. Yani nedenleri çok. Pekala bize düşen tarafı nedir? Hakkıyla okumaktır, değil mi? Her iki vav'da da dudaklar önde toplanıyor. Ve, ve yani V değil, V değil, ve, ve. İki tane vav. Ve ve da' ve ve da'na. İkincisi, ikinci vav'dan sonra gelen dat harfine dikkat ediyoruz. Özellikle dikkat ediyoruz. Bizim bütün derslerimizde üzerinde en çok durduğumuz harflerden bir tanesi dat harfidir.
Değil mi? Mahreç olarak. Ayın hakeza hemen peşinden gelen ayın harfi. Hazır hemen ardından gelmiş, onu da söyleyelim, ekleyelim. Dat harfi, sakin olan özellikle ayın harfi. Ayın harfinde genelde bir yutulma olabiliyor. Dolayısıyla biz daha önce ifade etmiştik. Her kelime, daha doğrusu her harf, her hareke, her kelime bizim için önemli. Acele etmiyoruz. Ve veda'na, şöyle bir okuma olabiliyor. Kulaktan dolma mı diyelim, Türkçe kitaplardan mı okuma diyelim ama maalesef var. Ama inşallah aşacağız bunları. Ve vezane, ve vezane Z, yani dat harfi Z harfi olarak okunabiliyor. Bir. İkincisi ta var ya, ta kalın olan, onunla karıştırılabiliyor. Üçüncüsü dal harfi ve vedane, dal harfiyle karıştırılabiliyor. Dikkat edelim, bu dat harfidir. Dilimizin sağ veya sol kenarını üst azı dişlerine vurdurarak çıkartmış olduğumuz bir harften bahsediyoruz. Dolayısıyla acelemiz yok. Ve veda'na, ayını yutmayalım. Sakin olan ayın harflerinde genelde bu hata yapılabiliyor. Dikkat edelim. Ve vezana değil. Ve veda' ve veda' ayn a. Hani hocamız öyle derdi. Oğlum a a, yani ağzını aç. Ağzını kapatma. Ağzını kapatarak çıkarabileceğin bir harf değil derdi ayın için. Doğru söylüyordu. O yüzden ne yapıyoruz? Ayını özellikle vurgu yapıyoruz. Özellikle hatırlatıyoruz. Ve veda'na, uzatırken nunu a sesiyle değil, e a arası bir sesle. Ve veda'na değil, a sesi çıkıyorsa o kalın bir harf demektir. Fetha harekesi aldıysa. Sadece biz lafzatullah'ın lamında makabli meftuh olduğu zaman istisnaydı, a sesiyle okunuyordu. Ama ince bir harf nun harekesi fetha uzatırken bir elif miktarı e a arası bir sesle. Ve veda'na, na değil, ve veda'na, ve veda'na. Devam edelim. Anke kelimesinde burada ihfa var demiştik. Muhtemel hatalar arasında da şu ayn harfi yine elif olarak okunabiliyor. Yani anke. Hatta ihfa da es geçilebiliyor. Anke doğru okuyuş olmaz. Ve veda'na anke, anke değil mi? Devamında vizrak, viz, vav'da dudaklar önde toplanıyor.
Ve harekesi kesre. Dolayısıyla viz, vizrak. Ra'ya dikkat. Ne dedik? Hükmü ra burada kalın. A sesiyle okuyoruz ve ayet-i kerimenin sonunda duruyoruz. Vizrak, vizrak. Devam edelim. Üçüncü ayeti kerimeyle ellezî, ellezî şuradaki şedde teşdit bila gunne. Ellezî en derken meddi munfasıl değil mi? Enqa derken ihfa. Enqada zahrak. Burada sadece ihfa var. Devamında burada bir hüküm yok. Şu kelimede zahrak kelimesindeki hükmü ra kalın. Ellezî enqada zahrak. Zahrak. H'de bir rahatlıyoruz H harfini çıkarırken. Özellikle sükun olduğu zamanlar, sakin olduğu halette H'yi rahatlıkla çıkarabilmemiz lazım. Kendimizi bırakmamız lazım. Sıkmamamız lazım. Nasıl? Zahrak. Bak nasıl rahatlıyoruz. Zah. Değil mi? Zahrak. Gelelim şuradaki meseleye. Şimdi hatta şuradan başlayalım. Bu ellediler, bütün ellediler aynıdır. Buradaki peltek olan Z harfidir. Keskin olan Z değil. Dikkat edelim. Bu ellezi bir de böyle bastırıyoruz. Değil. Ellezi, keskin Z. Çıkan sesten de zaten belli. Keskin bir harftir. Ama buradaki keskin Z değil. Burada peltek olan Z harfi var. Ellezi, zi, zi, ellezi, enqada. Şimdi bir, kaf harfi. İki, dat harfi. Üç, za harfi. Bizim belki de mahreç olarak en çok zorlanabileceğimiz ayeti kerime bu. Bu surede. Neden? Çünkü üç kalın harf peş peşe gelmiş. İkisi bir kelimede, diğeri ayrı kelimede. Artı dat ve za harfinde biz özellikle yanlış yaptığımız için, daha doğrusu yanlış yaptığımız demeyelim, karıştırdığımız için burada bir en önemli kural acelemiz yok. Burada acele edersek ne datın ne de za'nın mahreci çıkar. İkisi de karışır. Karıştığı için nasıl okuyoruz? Maalesef enkaza zahrek diyoruz. Hepsini Z olarak, yani her ikisini de Z olarak okuyoruz. Veya ta olarak okuyoruz. Enqada zahrak. Veya bunu ta, yani dat harfini ta, za harfini de Z olarak okuyabiliyoruz. Bunları bir kenara bırakalım. Nasıl okumamız gerekiyor ona bakalım. Bir, şu kaf harfini bir önce bir bitirelim. Bu kaf harfidir. En, ka, en, k, k değil, k değil, kef değil. Nedir bu harf? Kaf harfidir. En, ka. Bu bitti. İkincisi, Enqada. Şimdi burada ne dedik dat harfi için? Dilimizin sağ veya sol kenarını üst azı dişlerine vurdurarak çıkartmış olduğumuz bir harftir dedik değil mi? Bize düşen öncelikle bu harfin mahrecini harekesiyle birlikte okumaktır. Bunu okuduktan sonra sonraki kelimeye geçmemiz lazım. Enqada za. Bak. Enqada zahrak. Çok farklı değil mi? Farklı. Yani aynı değil. Hatta da'nın yani dat harfiyle za harfinin mahreci birbirine yakın değildir. Bambaşkadır. Ama maalesef ya kulaktan dolma ya da Türkçe yani latinize edilmiş harflere baktığımız için karıştırıyoruz veya yanlış okuyoruz. Halbuki şu harfin hakkını verdikten sonra buna geçiyoruz. Bir şey yok. Enqada zah za. Peltek olan V harfinin kalınıdır da harfi. Bu kadar. Mahreçleri aynıdır. Mahreçleri aynı. Sadece fetha harekesi aldığı zaman A sesiyle okuyoruz. O kadar. Peltek olan V harfini A sesiyle okumuyoruz ki zaten. Neden? Çünkü incedir. Bu kalın olan Z'dır. Dolayısıyla toparlayalım. Çok uzatmayalım. اَلَّذ۪ي اَنْقَضَ ظَهْرَكَ اَنْقَضَ ظَهْرَكَ. Bu kadar.
Evet.
Bunu artık uzatmanın bir anlamı yok. Yeter ki dikkat edelim ama birinci şart harfi görelim. İki, acele etmeyelim. Üç, harekelerine bakarak okuyalım. Şuradan kaf, dat ve za harfi üçü de fetha harekesi aldığı için buraların tamamında A sesi var. Enqada za, enqada zahrak. Burada arada vermeyelim. Hani şu dat harfinin mahrecini çıkaralım derken değil mi? Sekte gibi bir şey söz konusu olmasın. Hani ben bunu önce çıkarayım, ondan sonra bunu çıkarayım. Madem bu kadar burası önemli, sekte yapmayacağız. Yani enqada zahrak beklemeyeceğiz arada. Enqada zahrak. Zahrak yanlış okuyuş olur. Za, za, zahrak. Bitti. Hükmü ra kalın. Ayet-i kerimenin sonunda da zaten duruyoruz. Dördüncü ayeti kerimeyle devam ediyoruz. Ve ra, hükmü ra kalın. Fe'na meddi tabii, leke bir hüküm yok. Zikrak, hükmü ra kalın. Şimdi bakalım burada neler var. Hemen gözümüze vav harfi çarpıyor. Bir. İkincisi ra harfi. Üçüncüsü sakin olan ayn harfi. Önemli.
Vav'da dudaklar her zaman önde. Bunu ezberledik. Kafamıza koyduk. Değil mi? Hafızamızın bir kenarına bunu aldık. Vav harfi okuyacağımız zaman, vav harfini okuyacağımız zaman dudaklarımız önde toplanması gerekiyor. Nohut miktarı kadar bir boşluk olacak şekilde. Ve yani V değil. V değil. Ve ve rafa'na ve rafa'na. Sakin olan ayn harfine dikkat ediyoruz. Bunu da şöyle okumayalım. Ve rafa'na ve rafa'na yanlış okuyuş olur. Ve rafa'na ve rafa'na. Kalın olan ra harfini telaffuz ettikten sonraki gelen harfler aslında bütün kalın harfler için geçerli. Fetha harekesi aldıkları zaman kendilerinden sonraki harfi kalın okuma ihtimalimiz oluşuyor.
Evet.
Buna düşmeyelim. Bu hataya düşmeyelim. Burada kalın olan sadece ra harfidir. Ve rafa' ve rafa fa değil. Ve rafa'na bir elif miktarı uzattık. A sesiyle değil, E A arası bir sesle. Ve rafa'na leke zikrak. Bu kelimede hemen peltek olan Z harfi göze çarpıyor. Önemli bizim için. Neden? Çünkü bu kelime zikrak, zikrak şeklinde okunuyor. Bir, peltek olan Z harfinden sonra şu sakin olan kef harfi ki araya burada bir ra harfi girmiş. Hemen ardından kelimenin sonundaki kef harfi yine sakindir. Bu iki sakin olan kef harfine dikkat edelim. Hareke vermeyelim. Şöyle değil yani. Zikrak, ziki değil. Zikrak, zikrak. İkisi de sakindir. Bu ayeti kerimenin sonunda vakıf yaptığımız için sakindir. Zaten peltek olan D harfinden sonra gelen kef harfinin zaten sükûnu var. Duruyoruz zaten orada. Yani sakin okuyoruz. Cezimli bir şekilde okuyoruz. Şu kef harfini de çıkarırken dikkat edelim. Ayeti kerimenin sonudur. Vakıf yaptığımız için tam çıkarmamız lazım. Zikrak, zikrak, ra kalın A sesiyle. Bitti. Devam ediyoruz. Bir sonraki ayeti kerimeyle. Fe inne teşdit me'al gunne değil mi? İki tane harfimiz vardı gunne harfi. Mimi işlemiştik. Mimi anlatmıştık değil mi? Duha suresinde. Şimdi İnşirah suresinde işte burada şeddeli olan nuna biz ne diyoruz? Teşdit yani şeddeliyoruz. Aynı zamanda me'al gunne bir buçuk elif miktarı tutarak bu harfi okuyoruz. Fe inne şuradan genizden fe inne tahkik yaptığımız için, tahkik üzere okuduğumuz için bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Fe inne devamında Evet, burada ne var dedik? Teşdit ma'al gunne. Ma'al derken la mutarifin izharı. Usri, hükmü ra ince i sesiyle. Usri. Fe inne ma'al usri yusra. Yusra. Evet, burada meddi ivaz değil mi?
Evet. Meddi ivaz neydi hocam?
Hatırlayalım. Allahu alem Nasır suresinde e, evet Nasır suresinde e, meddi ivaza biraz değinmiştik ama hatırlama babından yine bir hafızamızı tazeleyelim. Aslında hemen hemen hepimizin uyguladığı bir hükümdür meddi ivaz. Yani biz okurken orayı bir elif miktarı uzatarak zaten duruyoruz. Pekala, ivaz ne demektir? Bedel, karşılık manalarına geliyor. Bu lügattaki manası. Pekala, tecvid ıstılahında baktığımızda alimlerimiz diyor ki kelimenin sonunda iki üstün bulunduğu zaman şayet vakıf yapılacaksa, şayet vakıf yapılacaksa yani o kelime üzerinde, o tenvin üzerinde durulacaksa ne yapıyoruz? Oradaki diyor iki üstün meddi tabiiye döner. Duracaksak oradaki iki üstün meddi tabiiye döndüğü zaman haliyle ne yapıyoruz biz? Bir elif miktarı uzatarak duruyoruz. İşte diyor buna, yani tenvin yerine meddi tabi şeklinde okuyarak durmaya meddi ivaz deniyor. Evet. Pekala bu nasıl gerçekleşiyor de, denilirse, böyle bir soru sorulursa diyor ki her tenvinin sonunda cezimli bir nun harfi vardır. Değil mi? Her tenvinin sonunda cezimli bir nun harfi var ve meddi ivaz bu nun harfinin med harfi olan elife dönüşmesiyle olur. İşte burada ne yapıyoruz? Bir elif miktarı uzatıyoruz. Buradaki nun ne yapıyor? Elife dönüşüyor. Bu kadar. Fe inne burada teşdit ma'al gunne, ma'al la mutarifin izharı, usri hükmü ra ince, yusra hükmü ra kalın ve meddi ivaz. Devam ediyoruz. Yine inne, inne. Bir önceki ayet-i kerimede olduğu gibi teşdit ma'al gunne. Gunne ile birlikte şeddeleyerek okuyoruz. Ma'al la mutarifin izharı, usri hükmü ra ince, yusra hükmü ra kalın ve meddi ivaz. Şimdi şunu söyleyelim. Şuradaki ayınlara dikkat edelim. Hem ma'a kelimesindeki ayın harfine hem de şu usri kelimesindeki ayın harfine. Şöyle okumayalım. Ma'al usri. Birinci ayet-i kerime için de geçerli bu. Bunu söyleyelim. Birinci ayet için de geçerli olsun. İnne ma'al, ma'al, ma'al veya ma'al değil. Ma'al usri, u, usri. Bu elif değil.
Bu ayn harfidir ve dammelidir. Usri. Hükmü ra ince dedik, i sesiyle. Yusra, yusra. Hükmü ra kalın, a sesiyle bir elif miktarı uzattık. Devam edelim. Feizâ meddi tabi'i. Feragte bir hüküm yok. Fensab, fen derken ihfa, sab, B'de kalkale sıfatı değil mi?
Evet.
Şurada yine izâ geldi. Bunu feiza değil. Feiza doğru okuyuş olmaz. Feiza, feiza bir elif miktarı uzatıyoruz. Keskin olan z olarak okumuyoruz bunu. Feiza değil. Feiza bir elif miktarı a sesiyle değil. E A arası bir sesle. Feiza devamında feragte. Şu kelimedeki sakin olan gayn harfi bizim için biraz daha burada önem taşıyor. Neden? Çünkü ya bu uzatılıyor ra harfi ya da şu sakin olan gayn harfi kaf harfiyle karıştırılabiliyor. Ferakte, feragte veya ferak, kef, kaf arası bir şey de çıkabiliyor. O yüzden dikkat edelim. Ra kalın, bu sakin olan gayn harfi de kalın. Dolayısıyla ferag, feide feragte, feragte değil mi? Burada da fensab, fenseb doğru okuyuş olmaz. Bu kelimenin okunuşu alimlerimizin bize bildirdiğine, öğrettiğine göre değil mi? Yoksa biz de çok biliyor değiliz yani. Biz böyle görmüşüz. Hocalarımız bize böyle öğretmiş. Fensab, fenseb değil. Fensab. Şimdi sat kalın. Fetha harekesi almış. B'de kalkale sıfatı var. Dolayısıyla şöyle bir vakıf yapamayız. Fensab, fensab değil. Fensab, fensab. Bu kadar. Son ayet. Ve ile, vav'da dudaklar önde. Ve, ve değil. Ve değil. Ve, ve ile, ve ile, ve ila değil. Lam incedir. Ve ile. Meddi tabii lamda ve ile meddi tabii. Rabbike hükmü ra kalın a sesiyle. B'de idgamı misleyn bilagunne rabbike fer fer hükmü ra kalın gab B'de kalkale sıfatı var. Önemli. Fergap şeklinde okunabiliyor. Bu son kelimedeyiz. Hükmü ra burada kalın. Dikkat ediyoruz. Önce buna. Fer, bak. Fargap değil. Bir kere F ince bir harftir. Dolayısıyla bunu zaten kalın okuyamayız. Ama ardından gelen sakin olan Ra harfi bizi F harfini kalın okumaya sürüklemesin. F ince bir harftir. Ra kalın bir harftir burada. Burada sakin makabli nedir? Fethadır. Dolayısıyla kalın okuyoruz ama F'yi ince.
F yani fargab değil, fer, fergab. Gap değil, gayn harfidir bu. Dolayısıyla bunu A sesiyle kalın olarak okuyoruz. Değil mi? Ga, fergab, fergab. Evet, böylelikle İnşirah suresini tamamlamış olduk. Ne yaptık? Tecvid tahlillerine değindik. Ardından muhtemel çıkabilecek hatalara işaret ettik ve yine son olarak suremizin tamamını okuyarak bu dersimizi de nihayete erdirelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem neşrah leke sadrak ve veda'na anke vizrak ellezî enqada zahrak ve rafa'nâ leke zikrak fe inne ma'al usri yusra İnne ma'al usri yusra fe izâ feragte fensab ve ilâ rabbike fergab. Sadakallahul azim.
Cezakallahu hayran kethira.
Nef'akumullahu nef'an mübina.